Merhabalar. Önceki dersimizi geçmiş zamanda iki süreksiz, iki sürekli ve bir süreksiz, bir de sürekli eylemin birbiriyle nasıl eş zamanlı geldiğini tartışarak noktalamıştık. Şimdi ise önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bildiğimiz üzere şimdiye kadar nemireft, nemihord, nemidid, neminişast, neminuşid gibi sözcükleri gördük ve hatta bunları kurduk. Bir yüklem mustamer halde gelse bile daşt alamayacağı bir durum var. Bu durumda onun olumsuz biçimde gelme hali. Yani mazi estemrarinin nasıl olumsuz geldiğini gördük. Olumsuzluk işareti fiilin kendine değil, fiilden önceki mi'ye geliyordu. Buna karşın mustamerde ise olumsuzlaştırma diye bir konudan bahsedemeyiz. Bir örneğe bakalım. Yiyordunuz diyelim. Daştid mikhordid. Peki Farsça'da doğrudan yemiyordunuz diyebiliyor muyuz? Hayır. Yani ne daştid mikhordid, daştid nemikhordid, daştid mi nehordid gibi durumlar söz konusu değil. Şiirde peki karşılaşabilir miyiz? Pek tabii evet. Ama bu durum gündelik hayatta geçerli değil. Peki ne yapacağız? Tabii ki mustamer dahi olsa onu estemrar gibi vermekle yetineceğiz. Dolayısıyla daştid, mi nehordid, ne daştid mi hordid ve daştid nemi hordid gibi kalıpları estemrar biçimiyle yani nemi hordid ile vereceğiz ve bununla yetineceğiz. Aha, işte şimdi neden na veya ne artı mi artı bone mazi artı pesvende zamir biçimini sadece estemrari gibi algılamamamız gerektiğini görmüş olduk. Toparlarsak ister na veya ne artı mi artı bone mazi artı pesvende zamir yani olumsuz estemrar gördüğünüz yerde bu yüklemin mustamer olduğunu da düşünmemiz gerekiyor. Peki sadece olumsuzda mı? Hayır. Olumlu cümlelerde de daştın gelmemesi karşılaşılabilecek durumlardan biri. Dolayısıyla genel anlamda mi artı bone mazi görüyorsanız anlatının ne demek istediğini bir daha düşünün. O esnada yaşanan bir olay mı yoksa belli bir alışkanlık üzere mi tekrar oluyor sorusunu kendinize sorun. Daha ileride bu durumun sebebine değinmeye çalışacağım. Bu konuyu noktalamadan bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Farsça'da ben onu seviyordum cümlesini şimdiye kadar öğrendiğimiz kalıplarla kurduğumuzda şöyle bir cümle elde ederiz. Men daştem ura dust mi daştem. Yani ben onu seviyordum veya ben onu sevmekteydim. Değil mi? Sevmek fiili bildiğimiz üzere dust daşten ile verilir. Men daştem ura dust mi daştem dediğimizde ise ben onu sevmekteydim, ben onu seviyordum. Önceden yani demek isteniyor. Peki ana dili Farsça olan birisi bu cümleyi anlar mı?
Anlar anlamasına da sizin Farsça seviyenizin pek yukarılarda olmadığında yanı sıra anlar. Neden mi? Daha sonra bahsedeceğimi söylediğim konuyu, yani duygu, düşünce gibi edimlerde süreklilik, süreksizlik tartışması bir yana dursun, daşt getirdiğiniz takdirde seviyor olmayı alışık bir durum değil, bir çaba, gayret olarak anlatıyor gibi olursunuz. Bu da pek tabii yanlış anlaşılmaya sebep oluyor. Demek ki Türkçe'de birebir doğru bir cümleyi Farsçaya doğrudan kurallarına uygun aktarırsanız dahi yanlış sonuç alabilirsiniz. Peki nasıl anlayabilirim? Şimdilik iş veya kılış fiilleriyle çalışmanızı isteyeceğim. Dolayısıyla bu fiiller şimdiye kadar gördüğümüz belli eylemleri, belli süreçleri, belli yapım edimleri anlatmamıza yardımcı oluyor. Dolayısıyla şimdilik iş veya kılış fiilleriyle çalışmakla yetinelim. Şimdi bir metin görelim. Merdi berahi که نمی‌شناخت رفت. در راه دو شتر دید. به پشت یکی اساس خانه، بر پشت دگری اما هیچ. پیرمردی در میان این دو راه می‌رفت. خود را به اشتران و پیرمرد رساند و پرسید: ای پدر، آیا هر دو شتر از آن تو است؟ پیرمرد پاسخ گفت: آری. مرد پرسید: پدر، آیا بار این دو شتر یکی است؟ پیرمرد گفت: آری. مرد تعجب کرد و گفت: پدر، بر پشت یکی بار خانه، بر پشت یکی هیچ. آیا بار این دو اشتر یکی است؟ پیرمرد گفت: فرزندم، این یکی که اساس خانه بر پشت دارد، آتشدان را بریخت و خانه بسوخت. فرزند آن یکی در آتش بسوخت. آیا بار کدام سنگین تر است؟ Şimdi burada gördüğümüz üzere bir anlatı var. Bu anlatının daha kolay anlaşılması çok daha beklenir bir durum. Neden mi? Biraz daha ileride vereceğim bir örnekte göreceksiniz ki kısa ama kelime bazında daha zor cümleler kafamızı karıştıracak daha az öğe içerdiği için daha kolay çevrilmeye müsait metinler olacak. Örneğin merdi berrahi ke nemişenaht raft. Şimdi burada merdi'yi önceden gördük. B'yi biliyoruz. Ortadaki rahi'yi kenara koyalım. K'yi biliyoruz. Nemişenaht'ı biliyoruz veya bilmiyorsak da bir kenarda tutuyoruz. Raft'ı zaten defaatle gördük ve biliyoruz. Şimdi burada bizi rahatsız edecek veya zorlayacak iki sözcük var. Rahi ve nemişenaht. Bakalım ne demek istiyor? Merdi berahi ke nemişenaht raft. Merdi raft dediğimizde bir erkek gitti demiş oluyoruz. Merdi be falanca raft. Bir erkek falanca yere gitti. Peki burada falanca yerenin karşılığı ne? Be rahi ke nemişenaht.
Rahi aslında sonundan ya nekreyi attığımızda reh olarak kalıyor. Reh ise rahın başka bir yazılış biçimi. Rah ise yol demek. Dolayısıyla rahi bir yol demek. Dolayısıyla nihayeten rahi veya rahi yani bir yol, ikisi de aynı şey. Nemi şenaht. Şenahtan fiili tanımak, bilmek, aşina olmak demek. Nemi şenaht ise bilmiyordu, tanımıyordu, aşina değildi demek. Der rah do şotor did. Bu cümleyi gayet rahat çevirebilirsiniz. Neden? Çünkü bir yerde diyor. Nerede? Der rah. Yolda. Do şotor iki deve. Did gördü. Be poşte yeki esas khane ber poşte degeri ama hiç. Poşt, art, arka, sırt, peş, yük anlamında gelmiş. Be poşt sırtında. Aslında biz bunu nasıl anlamalıydık? Yani bizim karşımıza nasıl gelmeliydi daha doğru anlaşılması için? Der poşt demesi lazım değil mi? Der poşte yeki birinin arkasında, yani o iki devenin birisinin arkasında. Der poşt demesi lazımdı. Ama şunu da bilmemiz lazım. Eski metinlerde edatların farklı biçimlerde geldiğini görebiliyoruz. Esas eşya demek. Esas hane ev eşyası. Be poşte yeki esas hane. Birinin sırtında, üstünde, yükünde ev eşyası. Ayrıca şunu unutmamanızı istiyorum. Ev eşyaları demedim. Ev eşyası dedim. Sizden de ev eşyası demenizi rica edeceğim. Sebebini hemen açıklayayım. Şey zaten şey demek. Eşya şeyin zaten çoğulu. Dolayısıyla siz eşyalar dediğinizde şeylerler demiş olursunuz. Dolayısıyla eşya zaten çoğul olduğu için mümkün mertebe eşyanın sonuna lar getirmeyelim. B ve ber birbiriyle aynı şeydir. Yani birbiri yerine geçebilirler. Bu ikisi arasındaki farkı biraz daha ileride daha detaylı görmemiz mümkün. Degeri'nin sonundan i'yi atalım ve deger kalsın. Deger, digerin i'si düşmüş halidir. Yani diger veya degerin birbiriyle farkı yok. Diger ise diğer, bir diğeri, öbürü demek. Peki amma nasıl okunacak? Ben burada okunuş daha iyi otursun diye cümleyi tekrar okuyacağım. Be poşte yeki esas hane ber poşte degeri ama hiç. Bu okunuşu oturtturabilmek için amma değil ama diye okumamız lazım. Önemli değil. Şimdi size bu noktada bir ödev vermek istiyorum. Fevkalade önemli bir ödev olacağı için lütfen bu ödevi cevaplayıp bana mail üzerinden iletin. Be poşte yeki esas hane ber poşte degeri ama hiç.
Tabii ki bu cümle anlaşılıyor ama dil bilgisi bakımından eksik. Yani burada bir yüklem eksik. Yani buraya bir şey daha gelmesi lazım. Bu cümleyi doğru şekilde tamamlayıp bana e-posta göndermenizi rica edeceğim. Devam edelim. پیرمردی در میان این دو راه می‌رفت. Miyan veya Türkçe'de meyan diye dediğimiz ara, orta demek. داشت راه می‌رفت ise olması gerektiği gibi gidiyordu. Metnimizde راه می‌رفت yani giderdi olarak gelmiş. Aslında olması gereken neydi? Yani olması gereken gidiyordu haliyle داشت راه می‌رفت değil mi? Çünkü zaten o iki devenin arasında o yaşlı adam yol yürüyordu. O an gidiyordu. Ama tabii ki metin eski bir metin olduğu için راه می‌رفت'in gelmiş olması bizi şaşırtmasın. خود را kendini anlamına geliyor. خود zaten kendi. Önceki derslerden biliyoruz. به اشتران و پیرمرد. اشتران geçen derslerde de gördüğümüz üzere şotorun bir başka hali. به اشتران و پیرمرد. Develer ve yaşlı adama. رساند vardırdı. خود را رساند kendini vardırdı demek istiyor. Ve پرسید ve sordu. Ey peder آیا هر دو شتر از آن توست؟ Şimdi burada çok önemli bir kalıp var. İster bugün, ister bundan 10 sene sonra siz Farsça ile uğraştığınız sürece bu kalıp karşınıza çıkacak. چیزی از آن کسی است. Bir şeyin bir kimsenin olması, bir şey bir kimsenindir demek için چیزی از آن کسی است. Burada چیزی yerine شتر koyalım. کسی yerine ise پیرمرد koyalım. شتر از آن پیرمرد است. Deve yaşlı adamındır. Çok güzel. پیرمرد پاسخ گفت. آری. Yaşlı adam cevap verdi. Yani aslında şunu diyor. Yaşlı adam cevap dedi. İki nokta üst üste evet. پاسخ yanıt demek. Cevap ile aynı şey. مرد پرسید. Erkek sordu. Peder. Tabii ki peder baba demek ama burada bu kişi onun babası değil. Yani merd dediğimiz kişinin babası başka bir yerde başka bir kimse. Ama burada peder derken samimiyetten ve yakınlıktan bahsetmeye çalışıyor. Türkçe'de amca dediğimiz gibi. Amcacığım yardım etmemi ister misin dediğimiz gibi. O, tabii ki o kişi bizim amcamız değil. Ama samimiyeti korumak için veya arttırmak için amca diyebiliyoruz. Burada da peder kullanılmış. آیا بار این دو اشتر یکی است؟ Bar yük, omuz veya sırtta taşınan yüke bar denir. یکی است yine önceki derslerden de bildiğimiz üzere birdir veya bir midir sorusunu soruyor. مرد تعجب کرد. تعجب کردن şaşırmak demek. Hemen köküne inelim. Acep dediğimizde Türkçe'de ayın CB köküne işaret etmiş oluyoruz. Örneğin acayip dediğimizde de acayip veya Türkçe'de acayip dediğimizde acayibe işaret etmiş oluyoruz. Acayibun mahlukat. Örneğin bu kitap ismini hatırlayın. Yaratılmışların en acayibi, en garibi demiş oluyoruz aslında. Mert تعجب کرد dediğimizde adam şaşırdı diyoruz. Ve goft ve dedi.
Peder بر پشت یکی بار خانه بر پشت یکی هیچ. Hane ev demek arkadaşlar. Bunu biliyoruz. آیا بار این دو اشتر یکیست؟ Bu iki devenin yükü bir midir? Sorusunu sormuş oldu. پیرمرد گفت. Yaşlı adam dedi. فرزندم, evladım. این یکی که اساس خانه بر پشت دارد. Birebir çevirdiğimizde bu biri ki ev eşyası sırtındadır. آتشدان. آتشدان ateşlik veya içinde ateş bulunan kap demek. آتشدان را بریخت. ریختن dökmek demek. Burada işaret etmek istediğim bir nokta var. Burada بریخت etken bir çatıya sahip. Ve خانه بسوخت. سوختن ise yanmak anlamında yine etken çatı olarak alınsın. آتشدان بریخت و خانه بسوخت. Ateşliği döktü veya devirdi ve evi yaktı. Evin yanmasına sebep oldu. فرزند آن یکی در آتش بسوخت. Burada edilgenlikten bahsediyor. Diğerinin çocuğu ateşte yandı. Dikkat ederseniz خانه بسوخت dediğinde خانه را بسوخت. Bunun neden böyle geldiğini daha ileriki derslerde bone mozare'nin ne olduğunu öğrendiğimizde çok daha rahat anlayacağız. Şimdilik bunu böyle kabul edin ve bir ön bilgi olarak zihninizin bir tarafında tutun. آیا بار کدام سنگین‌تر است؟ Hanginin yükü daha ağırdır? سنگین‌تر sözcüğüne bir daha bakalım. سنگین ağır demek. سنگ ise taş demek. Dolayısıyla سنگ yani taş artı این ımsı imsi artı تر daha anlamında daha ağır veya سنگین‌تر anlamını vermiş. Şimdi sizden ödevi yapmanızı ve bana mail olarak iletmenizi isteyeceğim. Bir sonraki derste bir metne tutarlılık testini nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Şimdiden bir ön bilgi vereyim. Bir metinde tutarlılık ne demektir diye soracak olursanız aslında metnin belli bir ahengi takip etmesi ve aynı yolda bir şeyler anlatmaya çalışması. Örneğin ben sabah kalktım, kahvaltı ederken köpekler otobur değildir, kapı çaldı, kalkıp kapıyı açtım dediğimde köpekler otobur değildir demem aslında metni bir akıştan çıkartıyor. Tabii ki tutarsızlık bu kadar bariz veya kör göze parmak gibi olmayacak. Çok ince yerlerde metnin ne demek istediği anlaşılmayabilir. Dolayısıyla bir yeri anlamadıysanız o yeri defaatle okumanız lazım. Bir sonraki derste zaten bunu tablolarken ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Öyleyse şimdilik bu derste vedalaşalım. Bir sonraki derste görüşmeyi dileyelim. Esen kalın.